Gösterebiliyor musunuz? Şöyle yaparsanız dişiniz şuna benzeyecek, böyle olacak gibi.
Bu hem hastayı hem de hekimi çok rahatlatıyor. Çünkü hasta daha önceden ne ile karşılaşacağını görüyor burada. Hekim de hastayı mutlu edebilip edemeyeceğini görüyor. O yüzden bu yöntemleri uyguluyoruz. Bu yöntemler hem klinik içerisinde hem de laboratuvar ortamında olabiliyor. Klinik içerisinde çok basit, hemen 2 dakika içerisinde dolgularla dişleri uzatıp çapraşıklık yapıp hastaya gösteriyoruz. Diyoruz ki boy uzunluğu böyle olacak, çapraşıklığınız böyle düzelecek. Hasta tamam dedikten sonra işlemlere başlayabiliyoruz. Hemen klinik içerisinde görebiliyor. Ama ben ağzımda protez olarak görmek istiyorum dediği zaman bir ölçü yardımıyla hemen laboratuvarda geçici protezler hazırlanıp ağız içerisinde bu geçici protezleri takıp onlar üzerinde de uzatma, kısaltma ya da biraz daha genişletme yapabiliyoruz. Böylelikle hem hastalar hem de diş hekimleri önceden tedavi sonucunu görmüş oluyor. Aynı zamanda bir yöntem daha var. Fotoğraflar üzerinde gülüş tasarımını tamamlayabiliyoruz. Öncesi fotoğraf çekiyoruz. Bunlar resimler üzerinde dişler uzatılıyor, genişletiliyor, renkleri değiştiriliyor, hastaya sunuluyor. Fotoğraf üzerinde de hasta daha sonradan nasıl görüneceğini görebiliyor.
Vallahi çok güzel şeyler bunlar. Onu görebilmek benim için çok değerli bir şey. Mesela gülüş tasarımı uygulaması sonrası bakım gerekir mi? Gülüş tasarımında zamanla renk değişikliği olur mu? Buralarda çareler var mı?
Gülüş tasarımında çok önemli bir kural var. Hastalığın eğer boşlukları yoksa ve bu dişlerin gülüş tasarımı, lamine ve kaplamalar yapılacaksa bunların hepsinin tek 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 yapılması gerekiyor. Çünkü doğuştan kendi dişlerimizde hepsi tek tek yapılmış ve aralara diş ipiyle, diş fırçalarıyla girip temizleyebiliyoruz. Burada bazı yapılan hatalar oluyor. İkili, dörtlü, altılı protezlerin tek bir seferde yapılması. Böyle durumlarda aralara diş ipi girmiyor ve fırçalar yeteri kadar arayüzlere ulaşmıyor. En sıkıntılı nokta da örneğin ikili bir protez yapıldı ve yapıştırıldı. Bir tanesinin yapışkanı eriyor, bir tanesi erimiyor. Ama siz onun erimediğini düşünüyorsunuz ve yıllar sonra protez düştükten sonra altında çürümüş bir dişle karşılaşıyoruz.
Bence şu ana kadar söylediklerinizin en güzel noktası, biraz bu diş işlerine ben de meraklıyım da, en güzel noktası bu. İkili, üçlü bence öyle bir şeyi kabul etmemesi lazım hastaların diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ki aralarına o çok çok önemli oluyor. Özellikle bir müddet kullandıktan sonra aralara girilebilmesi, ip kullanabilmek.
Çok önemli. Hastaların sorduğu bir soru var. Protez yaptırdıktan sonra ömrü kısalır mı dişimin? Çok sık rastlıyoruz bu soruyla. Ömrü kısalmaz. Ama tek tek yapılırsa kısalmaz. Neden kısalmaz? İçeride çürük olmayan bir diş kaplandıktan sonra içten içe kendi kendine çürümez. Bir yerden çürüğün girmesi gerekiyor ve bunlar tek tek yapıldığı için yapışkan çıktığı anda zaten protez tekrar yapıştırılmak üzere hekime gidebilirsiniz. Ama bunlar ikili üçlü yapıldığı takdirde İçine giren tükrük hemen dişi çürütecek ve siz bunun farkına varmak için yıllar geçmesi gerekiyor.
Yani bu bir köprü değil ki, köprüde bile bir boşluk bırakıyorsunuz temizlik olması için.
Evet, evet.
Önemli. Ben ikili üçlü istekler olduğunu veya hekimlerin yaptığını da bilmiyordum. Ama çok önemli bir şey söylediğiniz şey.
Biraz daha kolay oluyor yapılması. Ama bu hastalarımız bunu hekimlerinden isteyebilirler. Birazcık bunun bilinci de artması gerekiyor. Tabii 6 tanesini bir yapıştırmakla tek tek yapıştırmak arasında zaman ve yapım aşaması ve provalar aşaması çok farklı, zorlayıcı bir süreç. Ama sağlıklı olan tabii ki de hepsinin tek tek yapılması.
Çok güzel. Peki hasta uygulama sonrası nelere dikkat etmeli? Günlük yaşantısına hemen döner mi?
Şimdi porselen yaptığımız zaman dikkat edeceğimiz şeyler kendi dişimiz gibi. Kendi dişlerimizde neye dikkat ediyorsak porselende aynı onlara dikkat edeceğiz. Ve normal koşullarda bu porselenlerde bir kırılma yaşanmaz, renk değişimi yaşanmaz. Burada ben hastalara örnek veriyorum şu şekilde. Porselen tabaklarımız. Her gün üzerinde rengarenk yemekler yiyoruz. Rengi değişiyor mu porselen beyaz tabakların? Renk değişmiyor. Çünkü bunlar fırınlanıyor ve fırınlandıktan sonra yüzeyi parlatıldığı için içine hiçbir şekilde renk emilimini sağlamıyorlar. O yüzden o porselenlerin rengi değişmeyecektir. Normal kullanımlarda kırılma yaşanmayacaktır. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ön dişlerimizde örnek veriyorum Antep fıstığı açmak gibi veyahut da sert bir cismi tutup kopartmak gibi, tabii ki de mine kadar sert değildir porselenler ama bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ömrü de
Bunu normal dişle de, yani normal dişi olan kişilerin bile dikkat etmesi gerekiyor.
evet, aynen öyle. Çünkü yani hastalarımıza bunu söylediğimiz zaman aa yapamayacak mıyım diyor ama ben kendisine de aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki bunu normal dişinizle de ön dişinizle koparmayın, açmayın, elinizle açın şeklinde uyarıyorum.
Tabii mineler zarar görüyor o şekilde.
Evet, aynen.
Kaç dakikam var? Evet. Bir de şu Hollywood gülüşü nedir?
Hollywood gülüşü adını aslında bu Hollywood'un meşhur olduğu 1980 yıllarında ilk o film stüdyolarında dişlerin bembeyaz ve dolu dolu yapılmasıyla başladı bu furya. Buna ismini verdi Hollywood gülüşü diye. Burada ilk başta da söylediğim gibi o dolu gülüş, yani güldüğü zaman ağzın içerisinde o bembeyaz dişlerin ve dolu bir gülüşün olması, buna Hollywood gülüşü diyoruz. Bu da gülüş tasarımıyla yaptığımız bir tedavi.
Evet, isteyenlere yapıyorsunuz tabii ki.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel şeyler anlattınız. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Güzelliğinize önem veriyor ama aynanın karşısında saatlerinizi harcamak istemiyor musunuz? Kalıcı makyaj uygulamaları neler? Cilt lekeleri için hangi uygulamalardan faydalanabiliriz? Dudak gençleştirme mümkün mü? Uzman estetisyen Sevgi Çalışkan anlatıyor. Az sonra Derya Baykal'la Gülümse'de.
Evet Sevgi Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgi Çalışkan, uzman estetisyen. Yine konular çok güzel. Hangi cilt lekeleri diye hemen başlamak istiyorum. Uygulamalar neler yapılıyor cilt lekeleri için?
Güneş lekeleri, sivilce lekeleri, doğum lekeleri, aynı zamanda melazma dediğimiz lekeler. Birçok yöntemi var bunun. Sadece kişiyle beraber karar vermek gerekiyor. Kombin uygulamalar yapmak gerekiyor. Bu şekilde sık aralıklarla seansları uyguladığımızda lekeleri geçirebiliyoruz.
Evet. Peki sırasıyla şöyle gidecek olsak, güneşten leke çok da görüyorum yani çok fazla var.
Evet.
Güneş lekesi oldu diyelim. Bunun için nasıl bir uygulama yapıyorsunuz?
Cildin altını beslemeden cildin üstünü alamayız. Kombin uygulama dediğimiz, hatta üçlü tedavi dediğimiz bir yöntem var. Onunla güneş lekelerini geçirebiliyoruz. Hem cildin altını besliyoruz hem de cildin üstünü, üst tabakasını alıyoruz dermapen yöntemiyle.
Evet. Ne zaman yapılmalı bu leke uygulamaları özellikle mevsimsel olarak, ay olarak?
<laughs> Güneş ışınlarının zararlı etkilerinin minimuma indiği kış aylarında yapılması en uygundur.
Kaç seansta mesela? Diyelim ki şuramda bir güneş lekesi var. Kaç seansta gider?
Seans aralıklarını ilk seansın sonucuna göre belirliyoruz. Yani ilk seansın sonucu bize lekenin direncini gösterir. Bazen 3 seansta, bazen 10 seansa kadar ilerleyebiliyor.
Evet. Peki bir soyma işlemi mi oluyor, başka bir şey mi oluyor? Ne kadar zaman sonra biz normal hayatımıza dönebiliyoruz?
Bu uygulamalar esnasında aslında normal hayatımıza devam edebiliyoruz.
Hı hı.
Evet, soyma işlemi kimyasal peeling gibi değil.
Değil.
Sadece yenileme. Biz lekeleri geçirirken aynı zamanda bu yöntem anti-aging etkisi de veriyor. Yani cildimiz tekrar tekrar yenileniyor. Daha pürüzsüz bir cilde sahip oluyoruz lekelerimizi geçirirken.
Evet.
Uygulama sonrasında nelere dikkat etmeli?
Sadece uygulamayla ilgili değil, artık hayatımızda olması gereken ve evden çıkmadan 30 dakika önce sürmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta, güneş kremi. Yani güneş kremini mutlaka çantamızda bulundurmalıyız.